Hocam şimdi malum koronavirüs dönemindeyiz, pandemi dönemindeyiz ve tabii ki akıllara bir sürü soru geldi. Çünkü şu anda hem bir yandan aşı yaptırıyoruz, bir yandan test yaptıran vatandaşlarımız oluyor. Öncelikle koronavirüs testinden başlayalım. Oruçluyken koronavirüs testi yaptırmak orucumuzu bozar mı?
Biliyorsunuz Sağlık Bilim Kurulumuz var. Aynı bilim kurulu olduğu gibi bizim de Diyanet İşleri bünyesinde Din İşleri Yüksek Kurulumuz var. Bu türdeki fetvaları o kurul vasıtasıyla biz öğreniyoruz. Bir komisyon halinde bunlar çalışıyorlar. İçerisinde her türlü branşta insan da var, tıpçılar da var ve bilim kuruluyla birlikte hareket ediyorlar. Test yaptırmak kesinlikle orucu bozmaz. Bu birincisi. Peki aşı? Aşı konusunda ise yine bizim Diyanet İşleri Başkanlığımızın, kurulumuzun aldığı karar gereği burada biliyorsunuz bir salgının önlenmesi adına yapılan bir çalışmadır aşı çalışması. Bu aşı çalışmasında bir defa vücuda evet bir enjekte yapılıyor. Fakat enjekte yapılan şey gıda olmadığı için, vitamin olmadığı için bir de burada salgını önleme adına bir büyük bir toplumsal mazeret olduğu için kesinlikle cevaz verilmiştir, caizdir. Orucu bozmaz. Sırası gelen kardeşlerimiz diledikleri takdirde oruçlu iken korona aşısı yaptırabilirler. Oruçlarına da hiçbir zarar gelmez.
Böylece cevabını vermiş olduk. Ben de size sırada aşıyı soracaktım.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Evet.
Koronavirüs sebebiyle iftar daveti vermeyelim değil mi? Siz isterseniz bir kez daha söyleyin. Şimdi iftar daveti veremiyoruz. Ne yapalım bunun yerine hocam?
Korona günlerindeki iftar akşamlarında, iftarlarda eşi, dostu, bütün milleti eski böyle mahalle iftarları gibi böyle bir iftar bir defa hijyenik açıdan uygun değil. Bu durumda kapanma dediğimiz olay, yani herkes evlerinde kendi mütevazi aile imkanları içerisinde iftarlarını yapacaklar. İşte biz geleneksel iftarımızdır, bunu yapmalıyız gibi zorlamalara girmeyecekler. Ne olur işte ayıp mı olur? İşte bizim hemşeriler bizi çağırdı, akrabalar çağırdı. Gitmezsek ne olur? Gitmezsek iyi olur. Gitmememiz gerekir. Kurallara uymamız gerekir. Hem kendimizi korumak hem de karşı tarafındaki ev halkını korumak adına. Bunun yerine yani bu yapacağımız harcamaları, masrafları bir kumanya haline getirip, bir işte market alışverişi haline getirip tanıdığımız muhtaç insanlar veyahut da biz belki tanıyamayız ama tanıyan insanlar vasıtasıyla, vakıflar aracılığıyla, mesela Türkiye Diyanet Vakfı olabilir ya da bildiğimiz güvenli bir vakıf kanalıyla bu ihtiyaç sahibine ulaştırıldığında iftar sevabı hem alınmış olur hem de infak sevabı, hayır sevabı, sadaka sevabı, zekat sevabı da alınmış olur.
Ve muhtaçların sevindirilmesi Rabbimizi de hoşnut eder, razı kılar. Ben bu konularda böyle davranmayı acizane tavsiye ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Sağ olun.
Ben de teşekkür ederim.